Arkadaşlar merhaba. Cilt problemlerinden falan bahsedince özellikle benim gibi yağlı ciltler eğer sivilce sorunu yaşıyorsa nasıl bir cilt bakımına girmeli diye bir yorum gördüm. Onun üstüne bu videoyu çekmeye karar verdim. La Roche-Posay serisi. Bence La Roche-Posay'ı anlatacak <laughs> en iyi insanlardan biriyim çünkü çok fazla kullandım. Dermatolog önerisiyle aldım zaten ki benim dermatoloğum çok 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 iyi bir doktordu. Öyle randevu alması zor bir doktordu. Zaten onun sayesinde şu an cildim pürüzsüz. Gerçekten çok pürüzsüzlüğe gelene kadar çok uğraştım ama ciddi anlamda sivilce sorunu yaşadım. Aslında sivilceden ziyade her kızın regl döneminde çıkan sivilceleri ben yolduğum için yüzüme yayılıyordu. Böyle ergenlik sivilcesi, iltihaplı sivilce çıkarmadım. Ama dolayısıyla yolduğum için yayılıyordu. Zaten bir sivilceyi sıkarsanız veya yolarsanız hemen yanında da çıkıyor. Hemen yanında da çıkıyor. Sonrasında lekeler kalıyor yine yolduğum için. Yani çok zor bir süreçti. La Roche-Posay o zamanlar da fiyatı pahalıydı. Şu anda da çok uygun fiyatlı değil. Ama ben linke bunların bir küçük boyu, ikisi kargo bedava 90 lira olan kız şeyi koyacağım. Linkini koyacağım. Kesinlikle alın, deneyin. Onlar da zaten en az 3 ay gidecektir size. Zaten günde bir kere veya iki kere yıkıyorsunuz. Nasıl kullandığımı, doktorumun nasıl önerdiğini söyleyeyim daha doğrusu. Makyaj yapsanız da yapmasanız da, cildiniz temiz olsa da olmasa da sabah, yani cildiniz çok hassassa sadece akşam yatarken, çok hassas değilse bir sabah bir akşam olmak üzere önce bu temizleme jeliyle yıkıyorsunuz. Şöyle bir göstereyim temizleme jelini. Bu 200 milim olanı. Gördüğünüz gibi ben artık bitti bu. Herhalde şu kadar falan kaldı. Artık kullanmıyorum yani. Artık sadece cildimi suyla yıkıyorum. Hassas ciltler için zaten olduğunu gösteriyor. pH 5.5 ve alkol içermiyor. Şimdi cildinizi ıslatıp sabah ve akşam cildinizi ıslatıp ıslak yüzünüze sürüyorsunuz. Güzelce masaj yaparak yıkayıp sonra da nemli diyorum. <laughs> Ilık suyla yıkıyorsunuz. Kesinlikle herhangi bir hassasiyet oluşturmadı bende. Dediğim gibi cildim çok hassas. Ben hassas olmasına rağmen günde 2 kere yaptım. Daha etkili sonuç olacağını düşündüm. Niye bilmiyorum. Effaclar Duo serisi zaten hassas ve yağlı ve özellikle sivilceli veya sivilceye yatkın ciltlerin kullanması gereken bir seri. Bu arada sivilceli cilt cildini hiçbir bakım yapmadan düzeltemez arkadaşlar. Ya gidip o Roaccutane'ı kullanacak ya da bakım yapacak. Başka yolu yok. Ha bir de bunların yanında deli gibi su içmesi lazım. Günde 2-2,5 litre falan. Bu SPF 30 olanı. Yazın bunu, kışında SPF olmayanını almıştım. Bu da nemlendiricisi. Nemlendiricisinin boyu da şöyle.
40 milim ama arkadaşlar o kadar uzun süre gidiyor ki niye bilmiyorum, yapısı mı yoğun anlamadım. Hani cilt <laughs> bazı arkadaşlarım diyor senin yanağın yok diye, yüzün zayıf diye ama yani bence herkes de aynı şeydir. Yıkadıktan sonra bir de bunun sıkılaştırıcı toniği vardı. Ben bitirmişim, kutuyu da atmışım, o yüzden gösteremiyorum. Sıkılaştırıcı toniği sürüyordum. Sonra da bu nemlendiriciyi sürüyordum. Ben sabah akşam yapıyordum bunu. Cildim ya makyajda olsa da temiz olsa da olmasa da dediğim gibi. İlk 10 gün falan hiçbir etki göstermedi. Hatta sanki biraz sivilce mi çıktı acaba diye düşündürdü bana. Ama 10 günden sonra birdenbire bir iyileştirme başladı. Sadece sivilce geçirme anlamında değil, leke açma, cildimin o hani pürüzsüzlüğünü hissetmeye başlamak, daha sivilce çıkmadığını fark etmek. O cildin, yağlı ciltler beni çok iyi anlar. Yağlı cilt bildiğin böyle peçeteyle silesiniz gelir sürekli. Aslında güzel bir şeymiş yağlı cilt. Zor kırışırmış diyorlar doktorlar. Ama yani bakımı çok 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 zor. Makyajı çok zor. Her ürünün en iyisini ve böyle su bazlı olanını almak zorundasınız. Zaten bu arada yağlı ciltler nemlendirici sürmemek diye bir şey yok. Nemlendirici sürüyorsunuz. Ama su bazlı olanını sürüyorsunuz. Yağ bazlı olanını değil. Mesela bu su bazlı nemlendirici yağlı ciltler için olduğu için. Yani yağlı ciltler yüzüne çok güzel bakmak zorunda ve su içmek zorunda. Ben La Roche-Posay'den sonra bol bol da su içmeye başladım. Kendime matarlar falan aldım. İşte su içme hatırlatma uygulamaları indirdim. Böylece cildim özellikle bu sene geçen 2 sene önce falan almıştım ben bunu. Özellikle bu sene böyle suyla beraber tamamen pürüzsüzlüğe kavuştu. E, çok nadir regl dönemleri çıkıyor artık sivilce. La Roche-Posay'ı de bıraktım zaten, artık suyla yıkıyorum sadece. E, yani aslında devam etsem güzel, eminim cildime daha da iyi gelir. Ama çok çok pahalandı. İyileştikten sonra tekrar almayı düşünmedim o yüzden. Dediğim gibi bol su ve Effaclar Duo serisini düzenli kullanırsanız çok faydasını görürsünüz. Çok pahalı olduğu için size indirimli linkini açıklamaya bırakacağım. Dediğim gibi ufak boyları ama size en az 2-3 ay gidecektir. Ufak dediğim de şu kadar yani. Yani o yüzden size eminim 2-3 ay gidecektir. Ben kullananlardan da aşağıya yorum istiyorum. Kanala da abone olursanız birbirimize zaten böyle destek oluyoruz ürünler konusunda. Görüşmek üzere.